Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yoğun istek üzerine üçlü ilişkiler için, yani yasak aşk için bakım yapmak istiyorum. Hayatınızdaki insana niyetinizi alın arkadaşlar. Hani bu kişi kim ise niyetinizi alın ve ona göre dinleyin beni ve merak ettiklerinize niyet alın. Ben de kanalımın abonelerine niyet alıyorum. Bir bakalım duygusu nedir, düşüncesi nedir ya da aranız nasıl, nasıl ilerleyeceksiniz, neler olacak bir bakalım. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de her dediğim hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Daha net bilgi istiyorsanız da bakımlarımız randevuludur. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bu insanın sana karşı düşüncelerine bir bakalım. Şimdi aranızda yol mesafesi olabilir. Bu kişi bir yere gitme düşüncesinde, ya böyle tanıştınız ya da yolu var arkadaşlar. Yolculuk yapacak gibi görünüyor. Aklındasınız bu insanın ama çoğunuzun hani bu beraberliği yaşayanlar için aranızda kopukluk, soğukluk ya da işte belirsizlik olduğunu da gösteriyor bakın. Devam edelim. Gözü senin üzerindeymiş bu insanın. Çok da merak ediyor, seni görünüyor. Aslında hayatının tam anlamı olarak nasıl desem tam içinde değil. Bu insan yani şu sıralar sana soğukluk yapıyor olabilir. Kopukluk var yani. Ama şu sıra diyor ki yani ben yoğunum. Yani yoğunum ve kendime odaklandım. Sana vakit ayıramıyorum. Yani bencillik yapıyor ve bunun farkında. Kendini senden çekmiş gözüküyor. Yani bilerek kendini çekmiş gibi. Ya bunun eşi bunun farkında, bir şeylerden seni korumaya çalışıyor. Hani bir ortamı yumuşatmaya çalışıyor ya da bazılarınızın beraberliği açığa çıkmış olabilir. Hani ya eşi biliyor ya çevresinden birileri biliyor. Yani beni dinleyenlerin arasında kiminizin bu durumu ortaya çıkmış gibi, ailesinden bilenler var gibi görünüyor. Devam edelim. Duygusu var, düşünceleri var. Bir taraf evli, bir taraf bekar da olabilir. Bak bunu da söyleyeyim. Ya da ayrılık aşamasında karşınızdaki insan böyle de olabilir. Ama düşüncesine baktığımda sen onun için önemlisin. Yani sen ona iyi geliyorsun, sohbetin falan iyi geliyormuş. Ama bu insan ciddiyete almamış seni. Yani yüzeysel bakmış bu duruma ve sonrasında sanki duygusallığa dönüşmüş. Hani başlarda sana soğuk davranmış olabilir. İlgi belki vermiştir. Tamam, ilgi açısından hani sana ihtiyacı olduğunu göstermiştir ya da işte boşluğunu seninle doldurmaya çalışmıştır bu insan ama bakın diyor ki Bu insan sonradan duygusallığa dönüşmüş. Sevdiğin insan, yani yasak aşk yaşadığın kişi aslında duygularından da kaçmış beraberliğin içerisinde. Sana bağlandığını anladığında kaçmış yani duygularından. Bilerek soğukluk yapmış da olabilir. Bilerek de senin hayatından çıkmış olabilir. Belki bir şey bahane etti. Belki hiçbir şey demeden bile gitmiş olabilir. Ama kaçmış, duygularından kaçmış. Şimdi burada ne şekilde beraberlik yaşarsanız yaşayın, hani ayrılık olmuş çoğunuzda, ne sebepten ayrıldıysanız ayrılın. Yani bu insanda duygusallık varmış. Aranızda bir bağ oluşmuş. Tensel bir durum da görünüyor. Aranızda yani bir şeyler yaşanmış olabilir arkadaşlar. Özlem duyduğu konuları var. Her iki tarafta da var ve duygularınız var. Her iki tarafta da var diyor bakın. Hani beraberlik devam etse de küs olsanız da düşüncesinde var bu insan. Yani düşüncesindesiniz bu insanın ama siz de çok düşünüyorsunuz. Her iki taraf da evli olabilir, bir taraf evli olabilir, bir taraf bekar olabilir. Ya da işte artık hayatınıza göre dinleyin. Yasak aşk olarak bakıyorum ben. Şimdi senin bir arkadaşın var, güvendiğin bu kişi biraz bu beraberliği kıskanıyor. Bir üçüncü kişi enerjisi var. Ya da bu beraberlikle alakalı akıl mı veriyor, fikir mi veriyor? Ya senin tarafında var ya bu aklındaki kişinin tarafında var. Bir karışanlar olmuş arkadaşlar. Siz kendi aranızda gizemli tutmaya çalışırken bir başkaları bu beraberliğe de dahil olmuş gibi. Bilenler var yani. Aslında bilinmemesi gerekiyormuş. Bakın bu durumda bir kıskançlıklar da var. Üçüncü kişilerden sebep ayrılanlarınız olmuş gibi. Evet. Şimdi yüzeysel bakmış ama gerçekten sana bağlanmış bu insan. Görüşmüyorsanız dahi seni çok hissediyor, düşünüyor. Aranızda engel konuları olabilir. Artık hangi taraf engel attıysa ya ikinize de engel var ya da bir tarafa attı bu engeli. Açmayı da düşünüyor. Yani seni gözlemliyor, kesinlikle takip ediyor ve bir şekilde senin yaptığın hareketlerden, her şeyden haberi var gibi. Arkadaşlar gizemli bir durum ama bu. Sanki saklı, gizli, yaptığın her şeyi biliyor, nasıl biliyorsa yazdığın mesajı bile biliyor olabilir. Bir programlar var arkadaşlar, o mu acaba bu? Yani hani yükleniliyor da ne yapıldığı biliniyor. Sanki bir şeyler var bu insanda ve sen bunun farkındasın bak. Bilenleriniz de var ama bunun bu yapısını bilenleriniz var. Kıskanç bir insan ve Seni her şeyini biliyorsa nasıl biliyor diyorum. Hani görüşmeseniz dahi gözü senin üzerinde ve bilgili görünüyor. Seninle alakalı her şeyi biliyor görüşmeseniz de. O yüzden böyle aklıma geldi ve hissiyatıma geldi. Siz yine de dikkatli olun. Evet, kızgın. Bak senin yaptığın her şeye kızıyor bu insan. Kesinlikle kızıyor yani. Burada bir siniri var, stresi var. Hem seni kıskanıyor, gördüğü bir şeyler de onun hoşuna gitmiyor yani. Kıskanıyor da seni, bir taraftan da kendini göstermiyor. Ele de vermiyor. Hani yapıyor, ne gizli yapıyorsa artık kendini göstermiyor da. Ama çok kuruntulu bir insan bu. Çok kıskanan bir insan. Ateş burcundan olabilir aklınızdaki kişi, yasak aşk yaşadığınız kişi. Boğa burcunu da gösteriyor. Bakın kova da olabilir arkadaşlar. Tabii ki her burçtan var. Ama bu burçlar tam kendini net gösterdiği için böyle söylüyorum. Ateş burcu da nedir? Koç olabilir, aslan olabilir arkadaşlar. Ve bu insan yay da olabilir. Yani ateş burçları koç, aslan, yay, bu burçlardan olabilir karşınızdaki insan. Bir de boğa burcu ve kovayı çok gösterdi bakın. Yani bu burçların simgesi var. Ama arkadaşlar hani her burçtan olabilir tabii ki sevdiğiniz insan ama bu burçlar daha mı böyle kıskanç, daha mı baskın karakter, kendini bir böyle özgür özgür bırakmak istemiş olabilirsin ya da aranızda kıskançlık sorunları olmuş olabilir olarak görünüyor. Şimdi iki taraf da birbirini kıskanıyor ama bu insan daha baskın karakter olarak gözükmüş. Seni belki suçladı. Belki bir şeylere sinirlendi, diline getirdi her şeyi. Bu da olabilir arkadaşlar. Ama bakımın bana gösterdiği aranızda büyük bir tutku var, büyük bir özlem var ve bu insanla küsseniz barışacaksınız. Tekrardan o duyguları yaşayacak mısınız? Yani o güzel günlere geri dönecek misiniz? Kendi yaşadığı alana bakmak istiyorum. Kendi yaşadığı ortamında durumu nedir? Evet, görmek istiyorum. Arkadaşlar bakın, kendi yaşadığı alanda çok sıkıntıda, streste, onun ailesel problemleri, evliyse, hani her iki taraf evliyse problemleri var. Ayrılma aşamasında da olabilir ama bu ayrılık olmuyor diyor bakın. Ya karşısındaki insan çekişmeli ayrılır ve ya da ailesel problemler yaşar bu insan. Ayrılmak istiyor olabilir. Belki denemiştir bunu ama olmamış yani. Bunu da söyleyeyim. Yani kolay değilmiş onun için ayrılmak, kolay değilmiş. Bağlılıkları var. Yani eşine, belki bir maddi anlamda, belki beraber iş yapıyorlar, belki ailesel konulardan da olabilir. Ama bakımın bana gösterdiği bu insan seni düşünüyor.
Rüyasındasın ve hayal ediyor seni. Yaşanmışlıkları çok hayal ediyor. Geçmişe özlem duyan birisi bu. Çok özlem duyuyor ve enerjide seni hisseden birisi. Hissediyor yani, seni hissediyor. Sen bekliyorsan bu insanın gelmesini ya da aranızdaki sorunların düzelmesini bekliyorsan bu insan bunu biliyor. Senin beklediğini biliyor. Sana yalanlar söylemiş olabilir. Şimdi bazılarınızınki de şöyle gözüküyor arkadaşlar. Tamam, hepinize aynı şey geçerli değil çünkü. Kiminizin de aklınızdaki kişi yalan söylemiş. Hani çok mutsuz olarak değil de bir şeyleri farklı anlatmış olabilir. Sana hani başlarda böyle alaycı yaklaşmış olabilir ya da işte seni hayatında istemiş, çok beğenmiş. Çünkü aranızda etkileşim çok var. Seni çok beğenmiş, ya çok yakışıklı ya çok güzel görüyor. Seni etkilenmiş senden ama bakın diyor ki böyle olacağını düşünmemiş. Tamam, evliliğinde çok mutsuz değil. Tamam, sorunları var bazılarınızın aklındaki kişinin hayatındaki kişiyle alakalı ama abartmış anlatmış sana. Yani çok mutsuzum demiş olabilir. Seni hayatına almak için bir şeyleri farklı göstermiş olabilir. Ama sonrasında da sana kapılmış. Yani başlarda seni ciddiye almamış, sonradan kapılmış. Bu duygudan da kaçmış. Yani yasak aşk olduğu için biraz da sahiplenici bir yapısı var. Yapı gereği kıskanç da bir insan. Hani daha çok bağlanmaktan kaçmış da olabilir. Şimdi şöyle de gözüküyor. Sana maddi anlamda yardım ettiyse bu insan biraz da sana karışma hakkını da kendinde hissediyor. Belki sana bir yer açtı. Belki sana maddi anlamlarda güç verdi, destek verdi. Ama bu insan ne yaptıysa da istediği için yapmış bir şeyleri. Ama sonrasında da çok kapıldığı için de bu duygudan korkmuş gibi. Kiminizin de sevdiği insan, aklınızdaki kişi ayrılacak görünüyor. Yani gerçekten siz olsanız da olmasanız da evliliğinde sıkıntılar varmış ve ayrılmak istiyor. Belki de ayrılık aşamasında ama kolay kolay ayrılamadığını ya da karşısındaki insanın bu kişiyi zorladığını görüyorum. Çıkarına göre davrandığını görüyorum. İşte bu durumları yaşayanlarınız da var ama eninde sonunda ayrılır. Evet. Bu hepinize geçerli değil ama bu dediğimi yaşayanlar var ki ben bunu görüyorum. Kendi içine dönmüş, biraz mutsuz bir enerjisi var. Sana karşı da direniyor. Bak bir şey, isteği çok olduğu için direniyor. Hani bir şeyleri sana göstermek istemiyor. Bir de egosu, gururu var. Seni kırmış olabilir. Aranızda sorunlar varsa, kopukluk varsa, çünkü bu gözüküyor. Kırmış olabilir. Hak etmediğin bir şeyleri söyleyip seni terslemiş ya da seni suçlayıp gitmiş olabilir. Bundan dolayı da Hani bunu bilerek yapmış ama pişman olmuş. Özlüyor çünkü seni. Ne olursa olsun koşullar, şartlar, siz tekrar bir araya geleceksiniz. Sen bu insana kırıldıysan da, sen bu insana tekrar dönmem diyorsan da ben sizin tekrar bir araya geleceğinizi görüyorum. Kiminizinki çok yakın an meselesi, kiminizinkinin biraz daha zamanı var arkadaşlar. Ama bu beraberlikte tutku var, özlem var ve duygusallık var. Duygusallık oluşmuş kesinlikle. Kaçmaya çalışsanız da, hangi taraf kaçtıysa da bu oluşmuş arkadaşlar. Haber bekliyorsan haberin gelecek bu insandan. Mesaj olabilir, arayabilir seni. Belki de adım attı da devamını getirmedi. Yani bir şeyler var arkadaşlar. Hani kendine engel olmaya çalışmış. Direniyor çünkü. Ama özlemine de yenik düşüyor gibi. Evet arkadaşlar, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.